O Chris Cyborg maçında
Hı.
e, öyle knockout yaşadım. E, tabii ki şampiyonluk maçı, şampiyonluk maçının ayıbı olması.
Nasıl bir his ya?
O kazan kaybetti ama orada tabii ki e, o maçta yaşadım.
Ne oluyor? Yani o an nasıl hissediyorsun? Hani olacı, knockout olacağını önceden anlıyor musun mesela?
Anlıyor musun? Orada ben bir ters bir kalmışım. Paket almıştım. Tabii şey, öyle bir e, knockout olmuşum ama o an bir de şimdi bakıyorsunuz on bin kişi orada çevrende.
İşte evet. Hah.
O an farklı bir ambiyans, farklı bir şey. Yani Allah göstermesin bir daha yok abi <laughs> öyle bir şey. Yani ama çok e,
Çok günün sonunda devam edemeyeceğini anladığın için bırakmak zorunda kalmak.
evet. Hakem araya giriyor zaten.
Diyor ki sen yapamazsın.
Aynen evet, yani, yani şey o da sana şey veriyor yani.
Ha. Sen kendini istesen de izin vermiyor.
Aynen aynen ama biz tabii kötü çağırmayalım artık.
Okey. Yok, Allah korusun canım.
İnşallah tek düşüncemiz galibiyet her maçta.
Yok ben yani ben de onu temenni ediyorum ama merak ettiğim.
Ama tabii ki tabii ki e, e, o an elektrikler kesiliyor yani.
Hah, onu söyleyeceğim. Yani aramızdan ayrı şey kopuyor bağlantı.
<laughs> Aynen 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 bağlantı kopuyor.